Herkese merhaba, ben olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videomuzda beraber Süleyman kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün yeni bir araç alacağız.
Yeni bir araba alacağız. Arabamızın markası ne kardeşim?
Ee, Tofaş Şahin.
Tofaş Şahin kaç model kardeşim?
bin dokuz yüz doksan model.
Arkadaşlar buraya kadar her şey normal. Herhangi bir aksilik yok, herhangi bir farklılık yok. Peki kardeşim bu arabayı farklı kılan ne kardeşim?
Bu araba dayak yemiş.
Arkadaşlar aracımız dayak yemiş, kavgadan yeni çıkmış bir araç. Yani bir kavgaya karışmış. Kavganın detaylarını biz bilmiyoruz. Artık orası kavga edenle eden kişiler arasında yani. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Biz arabayı aldık bu şekilde. Araba bir kavgaya karışmış. Kavgadan yeni çıkmış bir araba. bin dokuz yüz doksan model Şahin araba. Yani sonuçta kavganın unsurlarından bir de arabaymış. Doğru mu kardeşim? Arabayı nasıl aldık kardeşim?
Ee, dayak yemiş şekilde aldık.
Camları kırık.
Camları kırık. Lastiği inik.
Dört camını, beş camını, lastiği patlak arkadaşlar. Ee, onları yaptırdık. E, arabamız içi cam kırıklarıyla doluydu. Biraz arkadaşlar detaylı fotoğrafını size koyacağız. Ondan sonra hani bu videomuzu hani tutup da camı taktırıyoruz videosu falan değil. Arabamızı detaylı inceleyeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Mevzu bu arabanın özelliği kavgadan yeni çıkmış. Hanemize hayırlı olsun. Doğru mu kardeşim? Allah utandırmasın inşallah diyoruz. Ee, arkadaşlar lafı da fazla da atmıyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerin tam tamına beş bin beğeni, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Süleyman kardeşim ne yapacağız kardeşim bu videomuzda?
Arabayı inceleyeceğiz.
Arabayı inceleyeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız, yanlamaya çalışacağız. Yanlamayacağız da yanlamaya çalışacağız, doğru mu? Çünkü yanladığımız zaman da genelde arabaya zarar veriyoruz, ondan dolayı yanlamayacağız, doğru mu kardeşim?
Evet. Doğru.
Hafiften arka tarafını attıracağız, doğru mu kardeşim? Allah'ın izniyle Allah utandırmasın diyoruz Süleyman kardeşim.
Evet.
O zaman Süleyman kardeşim ne yapıyoruz? Videomuza geçiyor muyuz kardeşim?
Geçiyoruz.
Hadi gel geçelim kardeşim. Evet Süleyman kardeşim şu an ne yapmaya gidiyoruz kardeşim?
Arabayı almaya gidiyoruz.
Arabayı almaya gidiyoruz. Arabamızın durumu nasıl kardeşim?
Camları kırık vaziyette.
Camlara kırık, içi toz vaziyette. O zaman arkadaşlar hemen aracımızın yanına gidiyoruz. Hemen aracımızı bir detaylı fotoğrafını çekelim, doğru mu kardeşim?
Evet.
Bakalım ilk hali nasılmış arkadaşlar aracımızın? Evet Süleyman kardeşim şu anda ne yapacağız kardeşim?
Aracın içini dışını temizleyeceğiz. Sonra camları takacağız.
Aynen arkadaşlar camdan takacağız, kırık camdan takacağız. Onu da hemen son haline geçeceğiz, doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle? Ee, hemen içini dışını temizliyoruz ve arkadaşlar size son halini gösteriyoruz bakalım Allah'ın izniyle.
Evet Süleyman kardeşim, aracımızı tertemiz yaptık. İçini dışını temizledik. Arabamız şu anda hazır. Şu anda ilk olarak ne yapıyoruz kardeşim?
Bir arabayı dıştan inceleyelim.
Aynen arkadaşlar, arabamızı güzel bir inceleyelim. Ondan sonra sürüş testine geçelim. Arkadaşlar lafı uzatmaya hiç gerek yok diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir diyoruz. Zaten aracımızı az önce gördüğünüz fotoğraflardan aracımız şu an arkadaşlar karşınızda. Süleyman kardeşim gel arabamızı incelemeye başlayalım mı kardeşim o zaman?
Evet.
Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar aracımız kaç model kardeşim?
doksan. bin dokuz yüz doksan.
doksan model Şahin. doksan model Şahin'de de normalde bu renk yok. Bu renk sonra atılmış.
Evet.
Doğru mu kardeşim arabamızı?
Doğru. Selex Bordos.
Selex bordosu. Tamponların altı normalde boyalı olmaz doksan model Şahin'lerde. Bu aracın tamponu sis olmaz.
Sis.
Doğru mu?
Far yıkama var.
Far yıkama var. Ya bunlar sonra eklenmiş özellikler. Şahin, Tofaş Şahin'imize Doğan Selex'in özellikleri eklenmiş. Doğru mu kardeşim? Far yıkama eklenmiş. Sis farları eklenmiş.
Aracın boyası yeni zaten.
Ondan sonra Selex far çıtası. Normalde koca kafa far olur. Buraya Selex far çıtası koymuşlar. Araç komple e, dediğimiz gibi bordo rengi boyanmış. Bu aynalar Şahin aynası ama doğru mu kardeşim?
Yok, onlar da Selex.
Selex değil. Selex aynası kare oluyor. Bu Şahin aynası. Evet bu araba bu Şahin aynası. Doğru mu kardeşim? Aynen bu Şahin aynası. Benim bildiğim şekilde bu Şahin aynası. Ee, şu anda gel kardeşim şu şekilde geziyoruz aracımızın yan tarafına. Aracımızın kasası güzel. Kordonları çıkartmışlar. Arka camımız halen kırık. Camı aldık ama takamadık. Şu camlarımızı arkadaşlar gördüğümüzü değiştirdik. Şöyle iç tarafını çekiyoruz şimdi sizler arkadaşlar görüyorsunuz. Aracımın içinde biraz e, temizlikleri falan yaptık. Deri koltuğumuz var. Ayrıca aracımız şu şekilde belirtilmiş özellikleri var. Gel kardeşim gel. Aracımızın içinin rengi arkadaşlar ee, görüyorsunuz. Göğüs Doğan Selex'in göğsü.
Göstergesi de.
Gösterge Selex'in göstergesi. Momo direksiyon var. Ayrıca arkadaşlar deri koltuklarımız var. Siyah deri koltuklarımız. Ee, bir tek kapı döşemeli Selex'e doğru mu kardeşim?
Evet.
Ee, aracımın içi de bu şekilde. Ee, ayrıca bak şurada şu şurada dolmuşa takılan şey var ya. Şu dolmuşa takılıyor. <laughs> Dolmuşa bundan da koymuş arkadaşlar sonra.
Sistemi.
Aynen. Ee, Süleyman kardeşim gel kardeşim şu şekilde geziyoruz, gezelim. Arka camımız gibi tekrardan hala çatlak. Plakasına gösteriyor arkadaşlar. sıfır altı A F elli yedi. Arka tarafa geldiğimiz zaman farklı bir egzoz. Biraz daha büyük bir egzoz gözüküyor değil mi bize?
Var Selex.
Bak farklı bir egzoz var burada. Bu da daha tamponu değmiş, eritmiş. Gördün mü arkadaşlar? Yine tampon altımız boyalı. Selex stoplarımız var. Ayrıca özel bir plakalık var. Doğru mu kardeşim?
Selex büyük.
Selex plakalık. Şöyle bagajımız, arka camımız burada.
Cam arka yeni cam.
Bagaj içimiz falan boyasız gözüküyor. Bagajımız arkadaşlar arkamızda. Tüp tankımız falan burada arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bagajımızı tekrardan kapatıyoruz. Bu tarafa geldiğim zaman şöyle uzak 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 çek kardeşim. sıfır beş X al kardeşim.
Depo kapağımız momo.
Büyük ihtimalle kırılmadığı zaman o camlar da benekliymiş. Bak bu camlar benekli. Görüyor musun kardeşim? Bu camlar benekli. Selex'in benekli camlarından. Şurada da Selex'in benekli camlarından. Görüyorsun arkadaşlar. Bu arabayı Selex'e benzetmiş. Yani camlar farklı falan ama Selex'e benzetmişler bu arabayı. Kısa vites. Bak o özelliğine atladık. Gel kardeşim ayrıca ne? Momo direksiyonun ee, burada şey var. Benzin depo kapağı var. Aracım şu an arkadaşlar bu şekilde. Ee, bir de aracımızın ön tarafından motor içinden başlatacağız bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızın dış aksamı bu şekilde. Bir de şu köşeye doğru geliyoruz. Bu köşeye doğru. Tamam bu köşede de bir sıkıntı yok. O zaman kardeşim bir motor için inceleyelim mi kardeşim?
İnceleyelim.
Hemen kardeşim motor için aç bakalım. Motorumuzun sesini de dinleyeceğiz. Nasıl olmuş arkadaşım? Camlarımızı taktık ama tam oturtamadık. O da lastikten oraya değil mi kardeşim? Ya da biraz daha cam motora bakacağız. İpsiz taktık da. Aç kardeşim kaputu. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motor içimiz bu şekilde.
E, şuralarda polya saçlarında bir silikon işlemi var ama buralar falan düzgün. Şaseler de orijinal duruyor fakat sanırım şaseler de değişmiş olabilir acım yani. Hani ana e, şase saçları daha doğrusu. E, deve boynu mu diyor? Pardon, şasesinin deve boyunları. Onlar o, o şekilde duruyor. E, kulelerimiz bu şekilde.
Çürük yok.
Kulelerimiz, ha, arabada çürük yok. Çürük yapılmış. E, motor falan da yapılmış. Süleyman kardeşim.
Beyaz çakarlı farlarımız var.
Ha, onları sen hiç araba çalıştı kardeşim bakalım Allah'ın izniyle. Neydi şöyle bakalım diye. Araba çalıştı kardeşim. Bas be kardeşim. Araçta özel olarak D B G'nin motor var dedi söylediğine göre. Tabii ki sana bilemeyiz. Evet, motor bekleme yok şu anda. Motor zaten sıcak motor. Gaz verelim. Ayrı bir motor var bak. Gazı çok hızlı yiyor araba. Arkadaşlar aracımızın motoru bu şekilde. Motoru falan güzel. Buralara böyle sonradan etiket koymuşlar. Bunlar orijinal etiketleri değil yani. Normalde orijinal etiket var ama orijinalde. Motor nasıl kardeşim? Motor gel kardeşim geç. Olduğu yerde bir ileri git yapsam bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar aracımız şöyle boyası olarak düzgün duruyor. Bir geri git kardeşim. Bir geri git. Gel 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 böyle gel. Şimdi geri, geri git geri git. Süleyman gaz ver bir. Egzozu dinleyelim. Ver. Ver ver ver. Böyle az ilerle kardeşim. Devam et kardeşim. Araba yemiyor çünkü ikide kalktı. Evet. Şu an inceleme yapıyoruz. Yavaş. Evet. Araba yemiyor şu an çünkü arabanın şanzımanında bir sorun var. Araba ikide kalktı. Arkadaşlar gördüğünüz bu arada o aracın kapı döşemesi eksik. Ve aracımda nasıl bir sorun var kardeşim? Bu araba neden yemiyor?
Bire geçmiyor araba.
Arabada birinci vites yok. İki ile kalkıyoruz. Doğru mu kardeşim? Ön camları bu arada otomatik eklemiş. Onu da fark ettim. Ama o tarafa bak. Gör. Kaldır kardeşim. Evet gördüğünüz ön camımız otomatik. İndir kardeşim. Evet. Aracımız bire geçme.
Evet.
Kardeşim o zaman bir aracı dışarıdan bir sürüş bir de içeriden sürüş yapalım. Doğru mu kardeşim? Ama ben bu arabayla yanlarım. Anlayamıyorum kardeşim. Ufak zaten göt atabilirim. Doğru mu kardeşim? Deneyeceğiz bakalım Allah'ın. Ama bu iş burada olmaz, aşağıda olur. Onunla da kardeşim o zaman e, gelin kardeşim o zaman bir aracımızı. Arkadaş şu anda bak birinci vites yok arabada. Aslında bunu şöyle biraz pompalayarak falan yapamaz mıyız? Ara gazı vererek geçirebiliriz. Yok. Arabada sekremeç bitmiş. Sana bir şey büyük ihtimalle bire takılsa da çıkmaz geri. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş ikinci vitese bastık. Nasıl kardeşim? sıfır beş aldın mı kardeşim?
Evet Süleyman. Arkadaşlar şu anda ikinci vitese taktık. Süleyman kardeşimiz bir deneyim testi yaptı. Sürüş testi yaptı. beşe geçmedi söyledi. beşe, beşe deneyeceğiz. Geç. Ananız. beşten atıyor abi. beşe geçmedi.
Senkron hiç.
Senkromeç bitik herhalde. bir ve beşin senkromeçi bitik. Şu anda gidiyorum ama ön vitesine arkadaşlar. Aracımızın yüreği çok güzel ama değil mi kardeşim?
Aynen abi.
Frenler falan çok yumuşak. Tabii şu eksikleri falan yapılsa daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Aa bizim yanladığımız yer burasıydı. Geçen sefer videoda yanladığımız yer burası. Tabii döner mi? Dönmez. Yemiyor çünkü araba. Sıkı tutun kardeşim. Araba yatacak gibi. Yok dönmüyor abi.
El freni çeksene abi. El freni yok ki. Aa döndü. Ama
Yok araba yemiyor abi. Araba iki dolun orayı yemiyor. Ondan oraya dönmüyor. Neyse devam edelim kardeşim. Devam edelim bakalım. Araba içi nasıl kardeşim sence? Rahat mı? Sen ben konfor soruyorum.
güzel abi.
Çünkü artık araba detay ineceğiz abi. Bu arabaya yapacak bir şey yok abi. Cam taktık. Detaylı bir inceleme yapıyoruz. Kavgadan çıkmış kardeşim. Kardeşim geçmiş olsun. Kavga etmişsin. Evet. Aracımızın içi harbiden çok güzel. İç sürüşesi çok güzel.
Bir şanzıman yapsa iyi olur ya.
Şanzıman yapsa güzel bir araç. Aynen öyle kardeşim. Çok doğru konuşuyorsun. Şanzıman yapısı çok güzel bir araç. İki de yakar mı? İki de yakmaz da bu araba. Ama biri atsak biliyor musun? Çok güzel olur da.
Bu arabayı genç arabası ya.
Evet arkadaşlar.
Bugün iftara, iftara bir hayırsever arıyoruz.
Aynen.
İftar yemeği için. Bu Ömer Bey olabilir.
Aynen.
Ömer Bey yani gale, galeri şeyimiz.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Ee, bugün nasıl?
Aslan besleyen yemi düşürme abi. Aslan besleyen yemi düşürme aslan besleyen.
Tabii tabii.
Yemi düşürme doğru mu? İftar yemeği oruç musun abi? Ben de oruç.
Oruç niyeti Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin valla. Sana bir sponsor aldım. Opet sponsor olsun değil mi abi? İyi, iyi.
O ben sponsor.
Olmuyor.
<laughs> Bugün Ömer Bey bizim sponsorumuz.
Allah razı olsun abi.
Ya fazla bir şey değil. İşte bir içecek, kola, fanta vesaire.
Değil mi?
Ee, bir de ciğeri aldık.
Allah razı olsun. İnşallah.
Ciğer, Arnavut ciğeri.
Ha.
Ee, yüz lira falan tuttu. Yani onu işte şey yaptım ne dersen.
Allah razı olsun abi.
otuz beş kişilik. Ömer Bey otuz beş kişilik ısmarladı.
Evet. Bu arada Rıfat abimizin hanımı muhtar adayı hangi mahallede?
Burada da arkadaşlar, arkadaş Malazgirt Mahallesi'nde desteklerinizi bekliyorum.
Hangi? Evet. Aynen.
Ee, gelince çok güzel şeyler olacak. Desteklerinizi bekliyorum.
İsim soyisim söyle, isim soyisim.
Özge Çimen, Özge Çimen.
Özge Çimen. Rıfat abimizin eşi.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. Doğru mu?
Nasılsınız Ömer Bey?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor ticaret işleri?
İyi Allah aşkına. Arkadaşlar yüz liralık gazımızı aldık şu anda. Arabanın gaz bitti çünkü.
Tabii.
Ondan sonra lastiğin havası inmiş. Hemen şuradan.
Lastiğe hava vuracağız.
Aa paramız yokmuş. Hemen içeriden çektirip gelelim o. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz bir aracımızı ee, birinci vitese geçirmiş bulunmaktayız. Ee, görüyorsunuz şu anda gidiyoruz. Ee, nasılsın kardeşim? İyi misin? Musab, Taylan kardeşim.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Otobüsten dolayı otobüs çek kardeşim. Otobüsten dolayı sağa dönemedim de. İleriden döneceğim. Otobüsten dolayı sağa dönemedik maalesef ki. Ee, aynamızı da göremiyoruz. Sağda solda bir şey var mı göremiyor. Ondan dolayı. Aha birinci vitesi bak şu an birinci yaka yaka çıkıyor. Artık birinci vitesi çözdük. Onu nasıl yaptık kardeşim? Zorlaya zorluyor. Doğru mu? Zorlaya zorluyor.
Doğru abi.
Yaptık. Arabamızın lastiğine hava bastık. Laf fazla atmaya gerek yok. Gezmeye devam diyoruz. Allah herkese hayalindeki arabayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şimdi iftara yetişeceğiz. Ee, gelin bakalım şu anda gidiyoruz bakalım. Yolcu yoluna gerek diyoruz. Arkadaşlar after part çektirdik. Buradan da geçelim o zaman.
Jettir abi hayran. Diyorlar ya tırlara. Bizimki de jet abi. Aa dayılara drift atata gidiyor baksana. Ha çıkamamış ondan diyor. <laughs> Çıkamamış ondan öyle drift atata gidiyormuş. Küçük motosiklet tırı ya arkadaşlar. Şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı evimizin önüne getirdik. Biraz drift attık, biraz yanladık. Ee, biraz zorladık araba. Annem orada fan açmış. Şu an arkadaşlar aracımız evimizin önünde duruyor. Allah utandırmasın inşallah. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz aracımız burada. O zaman laf fazla atmaya gerek yok diyoruz arkadaşlar. Videomuzun son bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı camlarını taktık, gezdik, dolaştık. Bir şey yaptık. Ufak tefek bir şey, hareketler yaptık. Sürüş yaptık. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videomuzu bitiriyor muyuz arkadaşlar burada?
Videomuzu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Semih kendime bakın. Sakın almasın. Süleyman arkadaşım ne çıkarır?
Görüşürüz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz. Ben diyorum ki arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman arkadaşım ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyoruz.